Buyurun. Gelin buyurun. Benim bir tarafını yardım geçin.
Geliyorum.
Hiç yıkanmamış bu. Görüyorsun. Kum.
Bu aparat nedir ustacığım?
Fan motoru.
Fan motoru. Ve bunun yıkanması gerekiyor. Her bakımda değil mi?
Temizlenip yıkanıp yağlanması lazım her bakımda. Kağıt havlu var burada.
Ustacığım onu temizledikten sonra şimdi daha sessiz mi çalışacak?
Evet. Modülasyonlu bir şekilde. Motorucumu bulayım.